Merhaba, ben Selçuk Çetiner. 2 Ekim'de doğanların özellikleri. 2 Ekim'de doğanlar, Terazi burcunun zarafet, uyum ve adalet anlayışını taşırken, numerolojik olarak iki sayısının getirdiği işbirliği, duygusal hassasiyet ve diplomasi enerjisini de içlerinde barındırırlar. 2 sayısı, ortaklık, uyum, sezgisel güç ve duygusal denge ile ilişkilidir. Bu nedenle 2 Ekim doğumluları sadece uyumlu, nazik ve sosyal bireyler değil, aynı zamanda insan ilişkilerinde hassas, anlayışlı ve arabulucu ruhu taşıyan kişilerdir. Bu kişiler, klasik terazi burcunun diplomatik ve adaletli doğasını taşırken, aynı zamanda başkalarının duygularına karşı son derece duyarlı olabilirler. İnsanlarla kolayca bağ kurar, onların ihtiyaçlarını ve hislerini sezgisel olarak anlarlar. Bu da onları iyi bir dost, sevgili veya iş ortağı yapar. Ancak, bazen fazla fedakar olabilir ve kendi isteklerini geri plana atabilirler. 2 Ekim doğumlularının en büyük motivasyonu, çevrelerindeki insanlarla uyum içinde olmak ve barışçıl bir dünya yaratmaktır. İnsanlar arasında köprü kuran, uzlaşmayı sağlayan ve huzur veren bir enerjiye sahiptirler. Eğer bu özelliklerini dengeli bir şekilde kullanabilirlerse, son derece başarılı ve mutlu bireyler olabilirler. Kişilik ve duygusal yapı. 2 Ekim'de doğanlar, dışarıdan bakıldığında nazik, anlayışlı ve zarif bireyler olarak algılanırlar. Terazi burcunun getirdiği doğal çekicilik ve sosyal yetenekler, iki sayısının hassasiyet ve empati özellikleriyle birleştiğinde, son derece sıcak, arkadaş canlısı ve yardımsever bir kişilik ortaya çıkar. İnsanlarla empati kurma becerileri çok gelişmiştir ve çevrelerindeki insanların duygularını içgüdüsel olarak anlayabilirler. Duygusal olarak, ilişkilerinde sevgi, uyum ve güven ararlar. Partnerlerinden sadece romantik bir bağ değil, aynı zamanda duygusal destek ve anlayış da beklerler. Onlar için aşk, karşılıklı destek, paylaşım ve huzur demektir. Eğer bir ilişkide duygusal olarak beslenmezlerse, zamanla kendilerini yalnız ve tatminsiz hissedebilirler. İlişkilerinde en büyük öncelikleri, karşılıklı saygı ve anlayıştır. Kavgalardan ve huzursuzluklardan kaçınırlar, sorunları diplomatik bir şekilde çözmeyi tercih ederler. Ancak bazen, uyumu korumak adına kendi duygularını bastırabilir ve gerçek hislerini ifade etmekte zorlanabilirler. Daha açık ve net bir iletişim geliştirmeleri, ilişkilerinde daha sağlam bağlar oluşturmalarına yardımcı olacaktır. Sevdiklerine karşı son derece cömert, duyarlı ve destekleyici bir yapıları vardır.
Ancak, bazen fazla verici olup kendi sınırlarını koruyamayabilirler. Eğer başkalarını mutlu etmek adına kendi isteklerinden sürekli ödün verirlerse, zamanla kendilerini tükenmiş hissedebilirler. Kendi mutluluklarını da ön planda tutmaları, onların ruhsal dengelerini korumalarına yardımcı olacaktır. Zihinsel ve ruhsal yapı. 2 Ekim doğumluları, analitik düşünce yetenekleri ile sezgisel zekalarını mükemmel bir şekilde dengeleyebilen bireylerdir. Olayları hem mantıksal hem de duygusal açıdan değerlendirebilirler. Terazi burcunun getirdiği diplomatik zekayı, iki sayısının sezgisel gücü ve barışçıl enerjisiyle birleştirdiklerinde, insanları bir araya getiren ve arabuluculuk yapabilen bireyler ortaya çıkar. Ruhsal olarak, hayatın anlamını sorgulayan, yüksek farkındalığa sahip bireylerdir. İnsan ilişkilerine ve toplumsal uyuma büyük önem verirler. Sezgileri oldukça güçlüdür ve insanların niyetlerini, enerjilerini kolayca hissedebilirler. Bu yüzden, doğal bir danışman, öğretmen veya rehber olabilirler. Ancak bazen fazla duygusal olabilir ve çevrelerindeki enerjilerden gereğinden fazla etkilenebilirler. Bu bireyler, genellikle sanat, müzik, psikoloji, sosyoloji, diplomasi veya ilişki danışmanlığı gibi alanlara ilgi duyarlar. Dünyaya katkı sağlamak ve insanları bir araya getirmek onlar için önemli bir motivasyondur. Ancak bazen fazla idealist olabilir ve başkalarının dertlerini fazla üstlenerek kendi yollarını kaybedebilirler. Eğer kendilerine de odaklanmayı öğrenebilirlerse, çok daha huzurlu bir hayat sürebilirler. Karşılaşabilecekleri zorluklar ve hayat dersleri. Başkalarının onayına fazla bağlı kalma, insanları mutlu etmek için kendi isteklerinden vazgeçebilirler. Kendi mutluluklarını da önemsemeleri gerekir. Aşırı hassasiyet, insanların sözlerinden ve davranışlarından fazla etkilenebilirler. Duygusal sınırlarını korumaları önemlidir. Duygusal bastırma, uyumu sağlamak adına kendi hislerini ve isteklerini bastırabilirler. Açık ve net iletişim kurmayı öğrenmeleri gereklidir. Güvensizlik ve kararsızlık, bazen karar vermekte zorlanabilir ve başkalarının fikirlerine fazla bağımlı olabilirler. Kendi iç seslerini dinlemeyi öğrenmeleri önemlidir. Güçlü yönleri. Sezgisel ve empatik, insanları ve olayları derinlemesine anlayabilir ve onlara rehberlik edebilirler. Etkileyici iletişim becerileri, insanlarla kolayca bağ kurabilir ve ortamda uyumu sağlayabilirler. Sanatsal ve yaratıcı, sanat, müzik, tasarım gibi alanlarda başarılı olabilirler.
Barışçıl ve diplomatik, insanlar arasındaki uyumu sağlamada doğuştan yeteneklidirler. Sadık ve güvenilir, sevdikleri için her zaman orada olurlar ve uzun vadeli dostluklar kurarlar. Öneriler. Duygusal sınırlarını korumalıdırlar. İnsanların sorunlarına fazlasıyla dahil olmak yerine, kendi ruhsal ve duygusal dengelerini korumaya odaklanmalıdırlar. Kendi ihtiyaçlarını önceliklendirmelidir. İnsanları mutlu etmek kadar, kendi mutluluklarını da önemsemelidirler. Sezgilerine daha fazla güvenmelidirler. Mantık ve sezgiyi dengeli bir şekilde kullanarak, daha sağlıklı kararlar alabilirler. Başkalarının onayına daha az bağlı olmalıdırlar. İnsanları memnun etmek için kendi isteklerinden vazgeçmemelidirler. Sembolizm ve elementler. Element, hava, terazi etkisi. Gezegen, Venüs, Ay, aşk, diplomasi, sezgisel farkındalık. Numeroloji, 2, işbirliği, uyum, hassasiyet, sezgi. Taşları, ametist, ruhsal farkındalık, pembe kuvars, sevgi ve duygusal denge, ay taşı, sezgisel güç ve iç huzur. Ruhsal hayvanları, güvercin, barış ve uyum, kelebek, değişim ve özgürlük. 2 Ekim'de doğanlar, hassas ve uyumlu yapılarıyla hayatlarında büyük başarılar elde edebilirler. Eğer kendi ruhsal dengelerine de önem verirlerse, hem kariyerlerinde hem de özel hayatlarında daha mutlu olabilirler. İnsanlarla empati kurma yeteneklerini dengeli bir şekilde kullanarak, hem kendi yaşamlarına hem de çevrelerindekilere büyük katkılar sunabilirler.